Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte dağa çıkıyoruz. Dağda çekim yapacağız, hem vakit geçireceğiz. Benim bir arkadaşım var. O önden gitti yukarıya. Birkaç saat önceden gitti. Şimdi biz de onun peşine gidiyoruz. Annemle birlikteyim bu arada. Anne selam ver. Burası Aydos Kalesi. Ve Aydos Kalesi'nin oraya çıkarken normalde arabayla çıkılıyor ama yolları görüyorsunuz. Şimdi sizinle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki de bilmiyorsunuz. Sizinle birlikte make-up çekimi yapacağız. Bu sefer dağlara antrenman yapmaya değil, make-up yapmaya çıkıyoruz. Geçen gün başıma bir olay geldi ve benim gerçekten aydınlanmama sebep oldu. Konu şu: hayattaki zorluklar olmasa biz ne kadar başarılı oluruz ya da önümüzdeki engeller olmasa biz ne kadar başarılı oluruz ya da, ya da ne kadar olamayız ya da ne kadar farkında olabiliriz bazı şeylerin. Bundan bahsedeceğim. Şöyle bir şey, gözlemlediğim kadarıyla söylüyorum. Bazen bazı yerlere gittiğimiz zaman ve orası bizim hedefimiz mesela diyelim ki. O mertebe bizim hedefimiz ve o hedefe ulaştık ve o hedefteki insanları, orada olan insanları da görüyoruz. Ama torpilli ya da mesela diyelim ki çok uğraşmıyor, anlatabildim mi? Çok hayatın zorluklarını görmemiş bir şekilde oraya çıkmış. Çok farklı hikayeler, çok farklı alanlar. Bakıp görüyorsun ve diyorsun ki harbiden iyi ki bu zorluklar olmuş. Çünkü zorluklar seni iyi yönde etkilemiş. Yani hayatımızdaki bütün bu zorluklar aslında neye evrildiğimize bağlı bence. Hangi bakış açısından baktığımıza bağlı. Oradan kalkıp kalkmamak ve onu gerçekten motivasyonu dönüştürüp dönüştürmemek senin elinde. Ben depomu hayatımdaki zorluklardan alıyorum arkadaşlar. O yüzden bu kadar çok şey yapıyorum. Bu kadar çok hedefim var. Çünkü bana yetmiyor. Daha fazla zorluk çekmem gerekiyor.
Psikopat mısın çocuğum sen?
<laughs> Anne, bu konu hakkında sen ne düşünüyorsun?
Hayatın zorluklarını bilmeden sürekli böyle kolay geçmiş bir hayat insana bir şey katmaz tabii ki.
Lan sanatı. Şimdi kütüphanenin oraya gireceğiz. Bizim arkadaş oradaymış.
Dikkat çekici bir şeyler yaz ki insanlar bunu duymadan öğrenilir. Gayret ve cesaret sahibi olunur. Önüne çıkan engelleri yıktıkça ruh da adamakıllı kuvvetlenir. Emin olunuz, böyle hareket edildiği zaman daha az yanılma olasılığı vardır. Yürüdüğünüz yolun dikenleri elbisenizi yırtmaz. Buna inanınız, gerçektir bu sözlerim. Bana yüz bin ruble veriniz, hemen zengin oluvereyim.
Gelirken konuşmuştuk ya.
Evet. Konuştuğumuzun aynısını okuyor şu an.
Biz aynısını ben biz çıkarken anneme telefonu verdim ve aynı konunun üzerinden konuştum. İnsanlara konuştum. Ve şu an aynı yer çıktı.
Ha.
Aynı yere okuyorsun şu an.
Aa.
Aynı konudan bahsediyor. Hani bir en derinden, en aşağıdan başlamalıdır.
Evet. Rastgele açtım ha.
Aynı bu konuyu konuşuyordum.
Rastgele açtım.
Torpil olaylarını falan konuştum birazcık. Ee, sonra bunlara girdim.
Vay be. Çok iyidir.
Evet.
Birileriyle karşılaştığımızda bu bir tevafuktur.
Tesadüf yoktur, tevafuk.
Evet, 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 evet.
Kesinlikle.
Ha, mesela tesadüf değildir.
Evet.
Tevafuktur. Doğru söylüyorsun. Tefafuk, tefa, tevafuk. Ha, onun mesela açılımını tam olarak bilmiyordum ben.
Açılımı Allah'ın aslında denk getirmesi gibi bir şey. Bakalım kelime anlamına.
Allah'ın ikramı diyebilir miyiz buna?
Tabii yani.
Yani Allah'ın yol, gö- yol göstermesi.
Birbirimize olan, birbirimize olan, ha evet evet birbirimize olan ya da bir olaya olan e, şeyi yöneltmesi.
Evet.
Tevafuk. Şimdi, şimdi cilt makyajımı bitirdim. Ayna getirmemişim.
Ama
Ellerim de dondu, ayaklarım da dondu. Ya. Ay sırılsıklam kız.
kimse yok zaten burada.
Çorap.
Valla.
Bu nasıl bir
Öyle yapma. Anne önümü kapat, önümü önümü. Şey önümü.
Sana Allah belanı vermesin ya. Ya bu şimdi hak mıdır ya?
Yani böyle şerefsizlik olur.
Ya bu hak mıdır ya?
What the hell? Evet. Oy.
Ki
Kalk kalk kalk. Kanka çok soğuk lan.
kalkamıyorum.
Şey karın yüksekliğiyle şey yapalım mı?
sıfır beşi de çekiyorum kanka. Cücük gibi çıktım aynen.
Misin?
Şakasın ya.
Evet arkadaşlar, bugün bir sonraki gündeyiz. Telefonu boşalttım, depolama alanı oluşturdum. E, şarjımızı fullledim. Ve birlikte Büşra ile birlikte e, dağın tepesine çıkacağız. Olabildi olabildiğince çıkmaya çalışacağız. Köpekler inşallah bizi kovalamaz. Yoksa tripodumuz var. Tripodumuzla döveriz onları.
Büyük ihtimal kaçarız bu arada. Yani.
Şimdi şeye çıkacağız, e, tepeye çıkacağız ve siz de bizimle birlikte geleceksiniz.
Birimiz
Ee, söyleyeceklerim bu kadardı. Kanka sen bir şey ekleyecek misin?
kanka her yerim boya. <laughs> Güzel bir şey olacak bugün. Çok güzel olacak.
<laughs> Kanka çok komik. Abi ne kadar şanslısınız siz ya.
Ya sıfır.
Gerçekten. Ben şansa inanmam bu arada. Ama gerçekten bizi bu şekilde izliyorsunuz. Böyle kedigillerden olarak. Böyle boyalı boyalı izliyorsunuz. Ee, hem siz seyir zevki çekiyorsunuz. Hem de biz böyle eğleniyoruz. Kanka ne kadar güzel çıkıyorsun ya.
Ya kanka. <laughs> Ağzımın içine sokuyorsun, güzel diyorsun.
<laughs> Çipi çipi çapa çapa.
Çapa çapa diyor. Her geldiğimde büyüleniyorum.
Abi asıl manzara bu ya. Asıl manzara bu. Maşallah. Bu arada eskiden bizim ceddimiz e, eski iz sürücülerdenmiş, biliyor musun? Bütün Türkler iz sürücülüğü çok profesyonel şekilde yapıyorlarmış. Yani mesela e, senin hangi saatte nereye, nereden geçtiğini ayak izlerin şeyin falan hani belli belli ediyormuş ve onlar bunları biliyorlarmış. Nerede konakladığını, e, nereden geçtiğini, nerede durduğunu, kaç dakika önce geçtiğine kadar falan biliyorlar yani. Bence çok muhteşem bir şey. Eskiden.
Bence de. Ya iz sürmek kolay bir şey değil zaten.
Evet.
Bir Kızılderililer bir bizlerde var.
Ya eski insanlarda tabii ki de var ama bunların hepsi tabii ki de bize yani unutturuldu. Baksan biz çok bir şey bilmiyoruz. Seçilmiş ya da bilgisini almış, eğitimini almış insanlar dışında. Orada ateş yakmışlar, oturuyorlar kanka.
Hmm.
Aynen. Bak çocuklar var, geziyorlar.
Çekiyorum şu an.
<laughs> Düşecekti az kalsın salak. Evet arkadaşlar, şu an an itibariyle bayağı bir yükseğe çıkmış durumdayız. Yani hiçbir evi göremiyoruz.
Burası çok güzel.
Islandım. Ben giderim.
Nereye gideceksin? Yol yok lan. Ayı da olabilir.
Kanka ne ayısı, manyak mısın ya? Ayda ormanda ayı falan yok.
Şu an Twilight çekiminde gibi hissediyorum kendimi. Ha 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 ha.
Oh my
Edward.
Edward! <laughs> Come find me baby.
Bu Edward'ı bekler ama gele gele Jacob muydu?
Jacob. Ben ben Jacob'çıyım arkadaşlar.
Gele gele Jacob gelir.
Edward sevmiyorum.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Vallahi.
Jacob seviyorum. Ben eğer e, belli olsaydım Jacob'u seçerdim.
Ben de kanka.
Kurt seçerdim anasını satayım. Niye gideyim vampir seçeyim?
yüz dokuz yaşındaki adamları seçeceğini.
Şey şey şey. Şöyle bir pozu var ya. Şeyin, Edward'ın.
<laughs> Nasıl?
Bella geldiği zaman kokusu gelmesin diye böyle.
<laughs> Saçma salak. Gel. <laughs> Saçım kaldı.
Şey.
Kanka şu an
Anam.
ezan okunuyor. Aziz Allah, ya Allah, ya Allah diye diye çıkalım.
Bence gitmeyelim kanka.
Niye? Niye çıkmak istiyorum?
Kanka bu yolun sonu hayra alamet değil. Sen nereye gideceksin?
Sonunda bir düzlüğe çıktık. Ama şu manzara da güzel.
Kar başladı. Arkadaşlar fena kar yağıyor şu an. Fena yani. Bakın Ayla'nın saçından anlayacaksınız.
Çok güzel.
Bekleyin.
O kadar güzel yağıyor ki.
Her yer ıslandı. Çok iyi ya.
Arkadaşlar gerçekten arkadaşınızla standartlarınız gereği, bak standartlarınız gereği, e, hayat yaşamınız hangi standarta uyuyorsa, benim evim buraya çok yakın.
Evet.
O yüzden yakın dediğim dibinde yani. İki adımlık yol olduğu için buradayım.
Evet, ormanın girişinde yani bildiğiniz.
Evet ama hani olabildiğince arkadaşınızla sınırlarınızı zorlayın. Geriye baktığınızda çok güzel anılar birikmiş olarak kalabilir. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Bence yani sıra dışı şeyler yapmak lazım yani.
Biz kaç yıllık arkadaşız?
Hiking'i her arkadaşınla yapmazsın. Biz buraya o kadar zor şekilde geldik ki bakın. Şu orman var ya.
Ay zamanım var ya.
Onun derinliklerinden geldik. Yani size geçtiğimiz yolu anlatamam. Şu gördüğünüz çalılar var ya. Onların içinden kafamızı eğerek işte beş yüz kere düşerek falan geldik. Şu güzelliğe bakın.
Bu arada.
Şu an ormanın ortasındayız. Middle of the forest.
Evet, arkadaşımız da geldi. Şimdi geri dönüyoruz burada. Makyaj yüzüme daha yeni oturmuş. Ellerim titriyor, kamerada <laughs> titriyor. Farklı bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz okyanus serimin devamı. Ve gerçekten sürpriz olacak o minik şeyler. Ve bunlardan bir sürü var. Ee, bugün çok karnım ağrıyordu. O yüzden e, birazcık dinlendirdim kendimi. Normalde bugünün planı çok farklı bir plandı. Ama şu yataktan kendimi kaldırdım. Ve tekrar tepeye çıkmaya gidiyorum. Gerçekten şu an bir daha gelmeyecek. O kar anı bir daha gelmeyecek. O yüzden e, bu anı olabildiğince değerlendireceğiz. Bir sırt çantası ile birlikte hem YouTube videosu editlemeye gidiyoruz, hem projeleri not almaya gidiyoruz, hem de video yapmaya gidiyoruz, hem de video çekmeye gidiyoruz. <laughs> Aslında evet, gerçekten büyük şeyler de yapacakmışım. Birazcık da kafayı dinlemeye gidiyorum aslında. Evet arkadaşlar, yola koyulduk. Bayağıdır bir yoldayım.
Gerçekten böyle bir yere tek başına gelmek mükemmel bir his. Bugün, bugün evde sadece oturacaktım. Film falan izlemeyi düşünüyordum dinlenmek için. Çünkü gerçekten karın ağrım çok fazlaydı. Ama yine de bunu aldırış etmeden buraya kadar geldim. Ve hava güneşli. Çok güzel. Ya şu şurada bir tepe var. Bizim evin camından gözüküyor. Oraya çıkabilmem için tepeye çıkmam gerekiyor. Oradan yukarıya çıkmam gerekiyor. Aşağıya indiğimdeki yol belli. Yapabilir miyim bilmiyorum ama şöyle bugün bugünün planı olarak yani bir planlama yaptım. Kütüphaneye giderim diye. Bilmem, belki oradan yukarıya çıkarım, bilmiyorum. Bir delilik yaparım. O yüzden çok farklı bir deneyim olacağına inanıp tek başıma çıktım. Çünkü bazı şeyleri tek başıma yapmayı çok seviyorum ben. Şu an geldim. Ellerime bak. <laughs> Bir tane bankta oturuyorum. Ay ama şu an gerçekten size nasıl hissettiğimi kelimelerle anlatamam. Bu aralarda çok iyi bir süreçten geçmedim açıkçası. Kahvem de burada bu arada. Şeydim, biraz normal aile gibi davranamıyordum. Çok farklıydım yani. Böyle sinirlerim falan böyle çok oynuyordu. Neden bilmiyorum. Benim hedefim şuraya çıkmak. Şu an bayağı bir çıktım buraya. Gerçekten burası kondisyon zorlayan bir yer. Çok yolum var. Bir kırk dakika kadar yolum varmış. Aşağıdaki gençler öyle söyledi. Yolları fazla bilmiyorum. O yüzden hava tamamen kararmadan gitmem gerekiyor. Çünkü ışık vesaire hiçbir şeyim yok. Şurası Aydos Kalesi arkadaşlar. <clears throat> Bu yolun nereye gittiğiyle alakalı hiçbir fikrim yok. Burada hala insanlar var bu arada. Bakın ne kadar çıktım. Ay bu nasıl bir şey? Önümde daha hiçbir şey yok. Ve en yüksek tepeye geldim. Bu arada çocuk kırk dakika kırk dakika diyordu. Hiç kırk dakikamı falan almadı. Zirve böyle bir yer. Bütün İstanbul ayağımın altında şu an. Ama arkadaşlar şöyle bir şey de var. Eğer böyle gerçekten bu tür aktiviteleri yapmak istiyorsanız arkadaşlarınıza canlı konumlar atın ve e, çeken yerlerde saat başı ailenizi arayın. Tabii ki de hani tek başınıza böyle şeylere kalkışmak doğru olmayabilir. O yüzden herkesin haberi olsun. Ya da telefonda birisiyle konuşarak yapın bunu. Hep yani kulağınız birinde olsun ve haberi olsun. O taraf Pendik. O taraf Pendik. Kartal, Yakacık tarafı şu an burası. Ve en zirvedeyim ben.
Biz oralardan bir yerden indik. Bu tarafını hiç kullanmadık.
Şu odunların olduğu yol, yol hangisiydi? Alt yol mu?
Ve gerçekten benim için mükemmel bir deneyim. Yavaş yavaş bu arada kar geliyor. Bu taraflarda hiçbir şey olmasa da diğer tarafta büyük ihtimal Sultanbeyli tarafında kar yağıyor olabilir. Ee, burası en yüksek zirve. Buradan her yeri görebilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten bir sürü insan falan var. Abla var, abiler var. Ee, burada e, aktivite yapan insanlar falan var. O kadar o kadar güzel ki. Şarjım yavaş yavaş bitiyor. O yüzden e, çok kesit kesit yerlere almaya çalışacağım. Yani evde durup sadece karın ağrımla baş başa kalabilirdim. Ama ben çıkıp gerçekten buraya gelmeyi tercih ettim. Daha önce hiç gelmedim buraya. Gerçekten bu manzaraya değer ya buraya çıkmak. Ve ben birçok kez yapmayı düşünüyorum bunu. Çıkıyor muyum bilmiyorum. Ama inşallah çıkıyorumdur. Bir yandan hastalığımı yenmeye çalıştığımı fark ettim. Bende bir hastalık var çünkü anın tadını çıkartmıyorum. Bir şeye odaklandığım zaman ona full fokus e, yapıyorum ve yaptığım veya sevdiğim kişi, kişileri görmüyorum hayatımda. Zamanım yok, hayır yapamam, edemem deyip sürekli e, sevdiğim insanları göz ardı ediyorum ve şu an bunu fark edip tam tersini yapmaya çalıştım. İnsanları arıyorum, onlarla aktivite yapıyorum, bir yerlere gidiyoruz, ediyoruz. Güzel e, odaklanmama sebep oldu bunu yapmam. Etrafınızdaki insanlar da çok önemli. Sizi düşüren insanları kesinlikle hayatınıza almayın. Onları etrafınızda bulundurmayın. Etrafınızdaki insanları çok iyi seçin. Çünkü bunlar hayatın temel şeyleri. Bazı insanlara çok klişe geliyor bunlar konuşmak. Ama bunları klişe olarak algılamayın arkadaşlar. Daha çıktım, daha daha. Daha çıktım. Bana diyorlar ki boş boş işlerle uğraşma, yok bilmem ne yapma. Ulan dağa çıktım.
Ulan dağa çıktım.
Sen de çık. Sen de git uğraş abi. Benim ruhum dinleniyor. Sen de git yap. Demek ki sen o kadar embesilsin ki böyle şeyleri yapamıyorsun. Bana diyor ki boş boş işlerle uğraşıyorsun, yok bilmem ne yapıyorsun. Sen git boş yaşamaya devam et o zaman. Ben bunlardan zevk alıyorum kardeşim. Sinirlendirmeyin oğlum beni.
Bakayım düzgün çekiyor mu? Arkadaşlar hava anında değişti ve hiçbir şey gözükmüyor. Göz gözü görmez hale geldi. Şimdi kafamı, gözümü, her yerimi kapatıp yavaş yavaş aşağıya ineceğim. Yuvarlana yuvarlana ineceğiz artık, yapacak bir şey yok. Ee, zaten alacağımızı aldık. Buralar falan bayağı bir e, fırtına olmaya başlayacak herhalde. Şimdi buradan yavaşça aşağı inelim. Çok kötü bastırdı. İlerlemekte zorlanıyorum. Şu an böyle aşağıya iniyorum. Az önce çok kötüydü ama şu an daha iyi. Karların içinden gitmek her zaman daha iyi. Yoksa kayabilirim.
Efendim? Evet, ikinci çıkış bir de bünye bitti bayağı. Bir de yemek de yiyemedik.
Siz telefonunuzu mu kaybettiniz?
Evet.
Nerede? Yukarıda mı kaybettiniz?
Bu yolda bir yerde.
Ya ama nasıl bulacaksınız ki? Karda bastırıyor, üstünü falan şey yapmıştır.
Şey yaptık da.
Heh.
iPhone'un şeyinden bir şeyler yaptık. Telefoncu.
Telefonum hep kar oldu. Eve geldim. Bayağıdır eve geldim. Çünkü kameram çok buğulaşmış bu arada. Telefonumun şarjı bitti soğuktan dolayı. Normalde o kadar <laughs> fazla fazla dayanıyordu benim telefonum. Fakat soğuktan ötürü eve geldim, zaten direkt bir çorba içtim. Ee, duşa girdim, çıktım. Güzel bir rahatladım, sıcak duşa girdim. Sıcak duşa girmeseydim herhalde kötü olurdu. Günaydın hepinize. Dün akşam video kapanışı yapmayı unutmuş. Bir video kapanışı yapayım dedim. Şu an resim çalışmasındayım. Şuradaki dağın tepesine çıktım bu arada. Dağın tepesindeydik. Odamdan sadece görüyordum orayı. Hiç gitmedim, etmedim. Götürülmesini istedim. Kimse de beni götürmedi. Ben de tek başıma gittim. İnsanlar var hala şey yapıyorlar falan orada, e, kamp yapıyorlar, bir sürü şeyler var, bir sürü aktivite yapan insanlar var, bir şeyler var. Ben çok tehlikeli diye düşünüyordum. Yıllarca çünkü gözümü korkuttular. Yok oraya tek başına gitme, yok böyle olur, şöyle olur, yok. Tamam, yine de tek başına gidip gitmemekte bir e, tedbir gerekiyor. Arkadaşlarınıza canlı konum göndermek olsun, tekrar söylüyorum. Ya da saat başı ailenizi aramak olsun. Ee, bu, ya da görüntülü olarak birisiyle konuşma olsun. Yani bunları yapabilirsiniz arkadaşlar, tedbir amaçlı. Ee, konumlarınızı iPhone'umu bul uygulamasından falan. O tarz şeyler yapabilirsiniz. Güvenliğinizi sağlayacak. Yanınıza ekipman da alabilirsiniz. Çakı, bıçak, balta, artık ne istiyorsanız alabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, biraz açıyı değiştirelim. İyisiyle kötüsüyle birlikte bir şeyler yapıyoruz ve bu beni çok mutlu ediyor. Bunun devamının gelmesi için e, videolar çekmeye devam edeceğim.
İşlerime ve hani size mani olmayacak şekilde yapmaya çalışıyorum bunları. Ee, onun haricinde şundan da kısa bir bahsedip ondan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü işin başına dönmem gerekiyor. Okyanus serisi çıkartıyorum ben bildiğiniz gibi yani. Beni takip edenler biliyor. Bu seri içerisinde ön planda olan şey sahiller, deniz bilmem ne, deniz altı olduğu için ve bu hava şartlarında da burada seri yavaş yavaş bitiyor. Serinin eksik parçalarını tamamlıyorum. Kostümleri falan ayarlıyorum, ediyorum. Bazı saç ekipmanları, bazı kostüm ekipmanları falan gerekiyor. Bunların her her birini kendim yapıyorum. Kendim hepsine yetişmeye çalışıyorum. O yüzden birazcık benim için zor bir süreç. E, ama hava şartlarını gördüğünüz üzere e, çok zor hava şartlarında şu an Okyanus serisini çıkartmam. O yüzden yüksek bir ihtimal, e, yani düşüncemi söyleyeyim, kesin bir şey yok. Birazcık daha havalar ısınmaya yakın ve yaza doğru yapmayı planlıyorum. Klip çekimleri için alet edevat, hani ne gerekiyorsa kostüm olarak onları falan sağlamaya çalışacağım. Artık tanıdıklarımdan bir yerlerden. Zaten kendim yapıyorum hepsini biliyorsunuz. Ama minik yardımlar da alabil- alabilirim. Yani kendi imkanlarımla neler yaptığımı görüyorsunuz aslında. Ee, aynen söyleyeceklerim herhalde bu kadardı. Diğer bir vlogda, e, doğaçlama vlogda <laughs> görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Beni bu, bu şu zamana kadar eğer izlediyseniz çok teşekkür ederim size. Sizleri çok seviyorum. Bunların devamı inşallah gelecek ve daha sık kullanacağım burayı. E, o yüzden sizi seviyorum. Görüşmek üzere.